Değerli spor severler, Tek Pota Lise iki bin yirmi dörtte final maçına hepiniz hoş geldiniz. Şampiyonluk maçı Ankara Bilim Koleji ile Ankara Çözüm Koleji takımlar arasında oynanacaktır. Maçı yönetecek hakemler Başhakem Nami Sunay Soydan, yardımcı hakem Eren Öztürk, masa hakemleri Berna Ekbiç ve Mine Mihrican Kambur. Takım kadroları: Ankara Bilim Koleji dört numaralı formasıyla Hira Sansar, yedi numara Yiğitkan Girgin, sekiz numara Berat Başeğmez ve on bir numara kaptan Kayra Köylü. Öğretmen Sayın Kurtan Korkmaz. Ve şimdi de Ankara Çözüm Koleji kadrosu üç numaralı formasıyla kaptan Selahattin Coşar, yirmi sekiz numara Ahmet Mert Korkmaz, otuz dört numara Arda Rüstem Cevahir ve kırk dört numara Muhammed Efe Sevim. Öğretmen Sayın Burak Giray. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Tek Pota iki bin yirmi dörtte, Tek Pota Lise iki bin yirmi dörtte şampiyonluk maçında ben de sizler kadar heyecanlıyım. Anıl Ender Durgun ben, turnuva boyunca olduğu gibi final maçında da mikrofondayız. Şampiyonluk maçı Ankara Bilim Koleji ile Ankara Çözüm Koleji arasında oynanıyor. Nami Sunay Soy'dan Eren Öztürk hakemler sahadalar. Masada da Berna Ekmiş'e Mine Mihrican Kambur var. Hira Sansar'ın dış atışı ile iki sıfır önde başladı Bilim Koleji maça. Şimdi kaptan Kayra. Yiğitkan Kayra, Hira üçlüsü sahada. Kayra Yiğitkan'ı geç gördü. Yiğitkan süre dolduktan sonra şutu gönderiyor. Top kaybı, hücum Ankara Çözüm Koleji. Arda, Efe ve Selahattin üçlüsüyle sahada Çözüm Ankara Koleji. iki bir oldu skor. İçeriden Arda bitirdi. Şimdi Hira savunmasında Selahattin var. İkili savunma geldi. Kayra bomboş kaldı. Kayra'nın orta mesafe şutu isabetli değil. Arda aldı reboundu. Arda'ya sıkı savunma Kayra'dan, ona da pas arası geldi. Efe'de kaldı. Efe güçlükle de olsa topun sahibi oldu. Atışı isabetli değil. Kendi reboundunu aldı. Bir fake. Ardından Arda'yı gördü. Arda güçlü bitirdi. Arda pota dibine yüklendi. Güçlü bitirdi. Basket geçerli. Bir de faul. iki ikiye getirdi skoru. Bir de serbest atış kullanacak Arda'yla Ankara Çözüm Koleji. Şampiyonluk maçındayız. beş haftalık bir süreç. otuz iki takım Ankara'daki liseler bu yıl dördüncüsü düzenlenen turnuvada Lokman Hekim Üniversitesi Spor Salonu'nda Gençlik ve Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğinde kozlarını paylaşıyor. üç iki skor. Şimdi hücum bir kez daha. Çözüm Ankara Koleji'nde dış atış isabetli değil. Hira aldı savunmayı Selahattin'in girmeye açtığında. Yiğit içeriye yüklendi. Arda bu sefer faul yapıyor. Yiğit Kaan faulü maruz kaldı. Şimdi tek serbest atışı kullanacak oyuncu Yiğit Kaan. Yiğit'in atışı isabetli, üç üç oldu skor.
Şu iki kişiye bir şey ödül verecek.
Orada çember altında görüntü çekmek isteyen Kişiler için bir uyarı geldi. üç üç skor, hücum. Çözüm Ankara Koleji'nde Arda. Dışarıdan da attı Arda. beş üç öne geçirdi takımını. Hira'yı savunuyor şimdi. Hira. İçeriye girdi, dışarıya çıkardı. Ayak çizgide. Kayra'nın şutu isabetli değil. Arda aldı reboundu. Selahattin. Tekrar Arda'ya, aynı bölge, aynı yerden bir kez daha dış atış. Arda genelde içeriden dominant oyunu vardı. Final maçında dış şut kozunu ortaya koyuyor biz izleyenlere. İyi savunma geldi çözümden. Şimdi Arda bir dış şut daha, bu da isabetli. Arda yanıyor. üçte üç dış şut isabetiyle bir anda fark altı sayıya çıktı. dokuz üç öne geçti. Şimdi Hira turnikesi isabetli. Selahattin hemen karşısında Kayra var. Selahattin iki kişi arasından pası verdi. Efe üç kişi arasında iki saniye, bir saniye süre bitecek. Süre bitti. Arda kaptanını uyardı ama o topun çembere değmediğini bir an için unutuverdi sanki, topu çembere yollamadı. dokuz dört fark beş sayı. Oyuna dahil olan oyuncu Berat şimdi Bilim Koleji'nde topu çizgiye vurdu. Orada çizgi ihlali. Yiğitkan top kaybı yapıyor. yedi dakika on dört saniye var. İki güçlü ekibin şampiyonluk maçındayız. Orada faul geldi. Bakalım atışta geçerli mi? Efe dış şut atacağı sırada içerideki itiş kakışa da Eren Öztürk faul düdüğü çaldı. Hem Nami Sunay Soydan hem Eren Öztürk orada istişare yapıyorlar. Sayı geçerli değil. Efe'nin topu elden çıkarmadan hemen önce düdük çalıyor. Öncelik önemli basketbolda. Şimdi Arda içeride aldı topu, dışarıya çıkardı Efe aynı bölgeden. Bu sefer steps yaptı. Önce topu yere vurmuştu. Hira'nın yakın savunmasını görünce bir kez daha vurdu. Checkball'la başladı maç. dokuz dört. üç dakikayı geride bıraktık. altı dakika elli beş saniye var. Berat. Orta, ortadan dış şutu. Tepeden atışı isabetli değil. İyi bir geri pas. Ve turnike isabet geldi Yiğitkan'dan.
Orada hücum faul geldi. Berat'la Efe içeride pozisyon alma sırasında birbirlerini savundular. Berat'a yapılan müdahale faul. Orada şut saatinde bir tutukluk söz konusu oldu. Tekrar alınıyor şut saati eski haline. Berat faul bekliyor. Faul geldi. İçeriden sayı bulmak isterken Efe faul yapıyor Berat'a. Şimdi serbest atış çizgisinde Berat'ı göreceğiz. Ankara Bilim Koleji'nde. Berat, Hira ve Yiğit Kaan üçlüsü sahada Kayra ile yer değiştirmişti. Bir dakikadır iki takım da sayı bulamıyor. Bu şutta girmedi. Şimdi Arda ile hücum Ankara Çözüm Koleji'nde. Selahattin. Karşısında Yiğit Kaan var. Selahattin bir saniye kala attı. Selahattin isabeti buldu. Bu suskunluğa son verdi. Hemen cevap Berat'tan geldi. on altı fark hala dört sayı. İçeride Arda'yı önden savunuyor Berat. Yardım savunması iyi geldi. Şimdi Hira'nın topuna müdahale. Çek bolla başlıyor. Hira içeriye drive'ı, Selahattin yakın savunması. Hira yedi saniye var. En son top Selahattin'in müdahalesinden dışarıya çıkıyor. Hira ile başladı hücum. Hira uzaklardan yolluyor. Atış isabetli değil. Rebound Berat'ta kaldı. Berat'ın turnikesi isabetli değil. Kendi reboundunu aldı. Berat bir fake. İçeriden bıraktı. Berat'tan akıllıca bir sayı daha. Fark üçe indi. ona yedi oldu. beş buçuk dakika var. Şampiyonluk maçının sona ermesine Tek Pota Lise'de Ankara şampiyonu iki bin yirmi dörtte hangi okul olacak? Ankara Bilim Koleji mi yoksa Ankara Çözüm Koleji mi? beş buçuk dakika sonra bu anlaşılacak. Şimdi Arda ile hücumu başlıyor. Ankara Çözüm Koleji'nin karşısında Berat var. Arda, Berat'ı geçti. Yardım savunmasına rağmen iki kişi üzerinden atıyor Arda. Şimdi Hira, o da aynı yerden turnikeyi attı. Bir müdahale geldi. Dış şut Arda'dan. Bugün dördüncü dış şutu. Berat cevap veriyor. Karşılıklı bulunan sayılar. Fark üç sayı, on üç on. beş dakika var maçın sona ermesine. Heyecan dorukta içeride Efe'ye gönderilen pas. Efe topu yakalamakta güçlük çekti ve şut saati sona erdi.
Kayra oyuna dahil oluyor. Yiğit Kaan kenara geldi. Üç kısaya döndü. Dış atışçılara döndü. Berat'tan dış atış geldi. Fark bir sayı indi. Arda bir fake. İçeriği zorladı. Arda'ya basket geçerli. Bir de faul. Kısa kaldı. Ankara Bilim Koleji sporcuları Çözüm Koleji'nde. Arda dominant oyununu sürdürüyor ve basket faulü kazandırdı takımına. Tek serbest atış kullanacak. Basketi bulmuştu. Bir de faul atışı geliyor Arda'dan. Arda'nın atışı isabetli. on beş on iki, yirmi olan takım maçı kazanacak, şampiyonluğu kazanacak. Berat iki kişilik sıkıştırma, Selahattin topu çaldı. Arda'ya çıkardı. Arda yakın savunuyor, iyi savunuyor. Kayra onu. Berat aldı Arda'nın girmeyen topunu. Berat karşısında Efe var. Euro step ama orada adımlamada hata var. Geç adımlama stepse sebep oldu. üç sayılık fark üstünlüğünü sürdürüyor Ankara Çözüm Koleji Selahattin. Güzel savunma geldi Berat'tan, topu çaldı Kayra. Berat'ı gördü Berat, bir fake solundan döndü, basket faul geldi. Berat takımının o istenen ateşlemeyi oyuna dahil olduğundan beri veriyor. on beş on üç oldu. Bir de serbest atış gelecek. Ahmet Mert oyuna dahil oldu. Arda kenara geldi. dört dakika dokuz saniye var. Şimdi tek atışı da isabetli. Berat'la sayıyı buluyor. Farkı bir sayıya indiriyor. Selahattin ayakla müdahale. Oysa dört saniye kalmıştı. Berat kenara geldi. Çok yoruldu. Kurtan öğretmen tekrar Yiğit Kaan oyuna dahil etti. Selahattin. Orada yakın savunma Ahmet Mert. Ona da Kayra'nın yakın savunması Hira. Topa dokundu, topu çaldı Hira. Kayra'yı gördü. Kayra bomboş. Yiğit Kaan. yedi saniye, altı saniye. Ahmet Mert uzak savunuyor. Pası çok ters bölgeye pas arası geldi Selahattin'den. Orada Ahmet Mert'in topunu bu sefer de Kayra çaldı. Hira'nın pası bir fake. İçeriden bitirdi Yiğit Kaan. Eşitlik geldi tekrar maça. üç buçuk dakika var şampiyonluk maçında. yirmi olan kazanır. Durum on beş on beş. Tek Pota Lise iki bin yirmi dörtte heyecan sürüyor. Yiğit Kaan aldı girmeyen topun reboundunu. Tekrar ona pas. Hira'nın pası öne geçiyor. Ankara Bilim Koleji.
Şimdi Selahattin dış şutu isabeti değil. Hira aldı reboundu. Topu dışarıya çıkardı. Karşısında Ahmet Mert var. Hira dış şut girmedi. Efe aldı reboundu. Selahattin'i gördü. Kayran'ın yakın savunması var. Selahattin yardım savunması da geldi ama Kayran'ın üstünden sayıyı buluyor. on altı on altı. Hira dış şutu gönderdi. İsabetli değil. Faul var. Efe'de en son kaldı rebound, oyuncu değişikliği. Kim kenara geliyor? Mola geliyor. on altı on altı moladayız. Moladan döndük. on altı on altı eşitlik var şampiyonluk maçında Ankara Bilim Koleji ile Ankara Çözüm Koleji arasında. iki dakika kırk beş saniye. Takım faulleri de dörde dört eşit. Efe ayak çizgide tek atışı isabetli. Şimdi Hira'nın girmeyen topunun reboundunu Yiğit Kaan aldı. Berat oyunda. Berat orta mesafe şutu Arda'dan iyi kurtardı. Atışı isabetli değil. Selahattin aldı reboundu. Efe kendini boşa çıkardı. Arda perdeleme yaptı. Hira'nın yakın savunması var. Hira'ya faul geldi. Beşinci faul oldu Ankara Bilim Koleji'nin. iki dakika yirmi saniye var. Henüz beşinci takım faulü. Bu faulden iki faul sonra yedinci faulden itibaren atışlar var. Selahattin switch yaptı. Adam değişti, bir kez daha switch yaptı. Bilim Koleji savunması bu topu kazanmayı bildi. Şimdi hücum Hira, Arda savunuyor. Hira faul geldi. Efe orada Hira'nın topuna el soktu. Faul var. Takım faulleri beşe beş oldu. on yedi on altı, bir sayı farklı önde Ankara Çözüm Koleji. Hira boş pozisyondaki Berat'ı gördü. Berat'ın atışı isabetli değil. Yiğit Kaan aldı. Onun omzunu koyup atışı isabetli değil. Arda aldı reboundu. Arda'ya faul. Dizi takıldı. Hira'nın altıncı takım faulü oldu.
Arda'yla serbest atış kullanacak. Ankara Çözüm Koleji. Arda'nın atışı isabeti değil. Selahattin çeldi. Arda'da kaldı. Arda dış şut sırasında faul. Bu sefer de iki serbest atış kullanacak. Hira'nın kola müdahalesini tespit ediyor. Başhakem Sunay Soydan bu sefer de iki atış kullanacak. O verilen hücum reboundu Çözüm Koleji'nin çok büyük avantajını oldu. Arda bu sefer isabeti buldu. on sekiz on altı. Fark iki sayı. Daha da önemlisi bir dakika kırk dokuz saniye kala. Eğer girerse on dokuzuncu sayı gelecek. Sadece bir sayıya ihtiyacı olacak Ankara Çözüm Koleji'nin ve on dokuzuncu sayı geldi Hira. Peki gösterdi. Mola var. Mola var. Maçtaki son molada geride kalıyor. on dokuz on altı önde Ankara Çözüm Koleji, Bilim Koleji hücumu. Top Hira'da. Dış atışı isabetli değil. Rebound kimde kaldı? Ankara Çözüm Koleji'nde kaldı. Sadece bir sayıya ihtiyacı var iki bin yirmi dört Tek Pota Lise şampiyonluğu için. Ankara Çözüm Koleji Arda içeride top istiyor. dört saniye, üç saniye. Efe turnikeyi atıyor ve maç sona eriyor. Bir buçuk dakika kala yirminci sayıyı buluyor. Ve kazanan Ankara Çözüm Koleji oluyor. iki bin yirmi dört Tek Pota Lise'nin şampiyonu Ankara Çözüm Koleji. Birazdan ödül töreninde sizlerle birlikte olacağız. Ben Anıl Ender Durgun. Turnuva boyunca sizlerle birlikte olduğum seneye tekrar Tek Pota Lise'de görüşmek üzere.